Merhaba gençler. Yeni eğitim öğretim yılınız hayırlı uğurlu olsun. Tabii yeni eğitim öğretim yılıyla beraber iki bin yirmi üç T Y T A Y T sınavına hazırlananlar nereden hazırlanalım diye soruyorlar. Bu konuda onlara önerim öncelikle disiplinli çalışmaları. Ee, bu disiplini de plan program dahilinde yapmaları gerekiyor. Bu plan programı kendiniz yapamayabilirsiniz. Çünkü <clears throat> bu da bir tecrübe gerektiriyor. Ve piyasada bunun için satılan, plan program için satılan kitaplar var. Yani mesela onlardan bir tanesi, reklam için söylemiyorum. Ben kullandığım için söylüyorum. İstediğinizi alabilirsiniz. Mesela işte Rehberlik Merkezi diye bir merkez yayınlarından bir kitap geçti elime. Çalışma Stratejileri ilk kitabı. Şimdi burada özellikle çalışmalar yaparken hangi dersi hangi hafta ne kadar çalışacaksınız? Bunları çok güzel e, açıklamışlar. Matematik, geometri, Türkçe, fizik, kimya, biyoloji, din kültürü, felsefe, tarih, coğrafyanın mesela birinci haftasında hangi kazanımlar, hangi konular çalışılacak? Ya bunları sırayla gitmiş. E, yıl sonuna kadar bence gayet güzel bütün derslerden bütün konuları taramış. Ya ondan sonra da hedef belirleme üzerine e, güzel anekdotlar hazırlamış. E, sonra tabii burada bilgileri alırken bilgileri unutmamamız için ne yapmamız gerektiğinden bahsediyor. Yani o yüzden bunu almanızı tavsiye ederim. Ee, yani mesela konular öğrenilirken özellikle kendi branşım için söylüyorum, fizik dersinde öğrenci konuyu öğreniyor ama sonrasında düzenli tekrar yapmadığı zaman unutuyor. Bir gün çalıştınız, o günün akşamında en az üçer beşer soru, çok yorgun olsanız bile bütün derslerden soru çözmeniz gerekiyor. Sonra aylık denemelere girip bunların tekrarını düzenli yapmanız gerekiyor. Bu şekilde bilgi sizin aklınızda kalıcı kalır. Yani çok kişinin girdiği denemelerdeki sıralamalar biraz daha objektif oluyor. Ya ben o konuda da işleri başarılı buluyorum. Ya işlerin Kasım ayında başlıyor sanırım. Tam tarihini bilemiyorum. Onların denemeleri güzel. Onların denemelerine girebilirsiniz. Ee, bu şekilde hem kendi sıranızı görürsünüz. Tabii denemelerde de bazen kolay bazen zor yayınlar çıkıyor. Çok onlara takılmamak gerekiyor. Yani buradaki maksat, önceki amacımız bildiklerimizi unutmamak, tekrar etmek. Ee, onun haricinde eğer gözümüzden kaçan bir şeyler varsa onları not almak, ki not almak çok önemli. Ee, o denemelerde de sıralamanızı zaten baktığınız zaman kendiniz ilerleme ya da gerilemesini görebilirsiniz. Deneme çok zor diyelim. Hiç canınızı sıkmayın. Herkes aynı zor denemeye giriyor. Ya bu denemelerde kendi sıranızı korumanız ve bir tık öteye taşımanız sizin hedefiniz olsun. Yoksa zorluğuna kolaylığına çok takılmayın. Ya üniversite sınavında sıralama önemli. Yani kendi emsallerinizle yarışacağınız için sıralamalarınıza bakmanız gerekiyor. Ya bunda da inşallah Düzenli, disiplinli olunursa ben gayet güzel, başarılı olacağınızı düşünüyorum. Planlar uzun vadeli olunca öğrenci bazen arada kaçırabiliyor. Dağınıklığa yol açıyor. Dağınıklık özgüven eksikliğine neden oluyor. Yani dolayısıyla hani eğer uzun vadeli plan yapamıyorsanız haftalık planlar yapın. Haftalık konu konu hedefler koyup konu konu hedefler koyduğunuzda en azından bir konuyu halletmiş olursunuz. Tamam, doğru, bütün kazanımlar, konular bitmesi gerekiyor. Ama bütün hepsine el atamıyorsanız ya ana olan konuları belirleyin. Ya onları mutlaka halledin. Ya bir de günlük çalışma içerisinde mutlaka Türkçe, matematik ve geometri olması gerekiyor. Bakın geometriden çok soru çıkıyor. Geometri e, dikkati arttırıyor. Dolayısıyla geometri günlük çözülmesi gereken, çalışılması gereken bir ders. Diyelim ki altmış dakika ders çalışıyorsunuz. Ee, bunun kırk dakikasını ya da elli dakikasını dersi yaptıktan sonra bir on on beş dakika en az o derste neler öğrendim bir kısa sorular üzerinden, konu üzerinden bir tekrar yapmanız gerekiyor. O tekrar yaptıktan sonra kalkmanız gerekiyor. İdeal ders süresi kırk elli dakikayı bence çok geçmemesi gerekiyor. Çünkü yani bu yani öğrenmede hani zihnin konsantrasyonunun bir süresi var. Ya bu yirmi beş otuz dakikadan sonra konsantre bozuluyor. Dolayısıyla eğer çok iyi yoğunlaşmışsanız, zihninizi de yorgun hissetmiyorsanız devam edebilirsiniz. Ama ideal süre bu kadar. Bir de hani o gün içerisinde çok ders çalışacağınızı, farklı derslerin çalışacağınızı düşünüldüğünde yani bu süreleri çok aşmamak gerekiyor. Şimdi fizik için piyasada çok kitap var. Benim kitaplığımda da çok kitap var. Tabii bunların hepsini inceliyoruz. Burada söyleyeyim, bu tavsiye ettiğimiz kitaplarda biz herhangi bir reklam amaçlı hiçbir şey yapmıyoruz. İnternette işte birileri işte ben şöyle çalıştım, böyle çalıştım, şuraları kazandım, şu kitaplarla yaptım denilenlerin bir kısmı paralı reklamlar. Ya o yüzden kitabı aldığınız zaman görüyorsunuz aslında onlarla çalışamadığınızı ama maalesef kendi anlamamanızı kendinize veriyorsunuz. Halbuki kaynakla ilişkili bir sorun var. Dolayısıyla bunu da fark etmek biraz tecrübe işi olduğunu düşünüyorum. Ben derslerimde Okyanus kullanıyorum. Mesela beğeniyorum. Konu anlatımı da çok güzel. Okyanus'un üç tane kitabı var. Bakın T Y T ya da A Y T'de eğer kullanıyorsanız üç tane kitabı var. Ee, ilk kitabı hani kolaydan zora doğru gitmiş. Bakın önemli olan kazanımı kavramaktır. Önemli olan o kazanımı edinmektir. Kazanımı edinirken kolay bir yayından başlarsanız fazla zorlanmazsınız. Zaten çalışma usulü şöyle olması lazım. Şimdi kolay, orta ve zor üç tane yayın olacak. Bu üç tane yayının ilk konusunun ilk kazanımını önce kolaydan çözeceksiniz. Sonra ortadan çözeceksiniz. Sonra zordan çözeceksiniz. Ondan sonra çıkmış soruları çözeceksiniz ve bağlayacaksınız.
Bu şekilde olursa bilgiler yerli yerine oturuyor. Bu şeyin e, Okyanus'tan benim kullandığım üç tane kitap var. Birisi kırk seans. Güzel bir kitap. Konuları anlatıyor. Çalışma şöyle olması lazım. İşte bu kırk seanstan başladınız. Ondan sonra bunun ikinci bir kitabı var. Iceberg. Yine Okyanus'un. A Y T'den bahsediyorum tabii. T Y T için de aynı kitapları kullanırsanız güzel. Ee, en son da Master diye bir serisi var. Okyanus'un illa kitabını çözeceksiniz diye bir şart yok. Yani bu orta seviye kafa dengi olabilir. Üst seviye bilgi sarmalı olabilir. Yapmanız gereken şey dediğim gibi önce kolay, sonra orta, sonra zor. Ondan sonra da çıkmış soruları çözmek. Ya ondan sonra tekrarlarınızı yapmak. Tekrar için de benim tavsiyem bir tane kitap alın. Konunun sadece ilk testini çözeceksiniz. Böylece kısa bir süre içerisinde bütün kitabı taramış olacaksınız. Bakın bu çok güzel bir taktiktir. Bir püf noktasıdır. Şimdi her kitaptan bu şekilde yaparsanız çok hızlı bir şekilde konuları bitirirsiniz. Tekrar için diyorum bakın bunu. Yalnız öğrenme için değil. Şimdi konuları öğrenme ayrı, öğrendikten sonra bilgiyi tutma, hafızada kalması için tekrar yapma ayrı oluyor. Bir tane kitap alıp her konunun ilk testini çözüyorsunuz. Böyle hızlı bir şekilde. Mesela birinci konunun birinci testini çözdünüz. İlk konu tekrar edildi. İkinci konunun birinci testini, üçüncü konunun birinci testini. Şimdi zaten diyelim ki işte on beş tane, yirmi tane konu var. Ya sen yirmi tane test çözdüğün zaman bütün konular tekrar oluyor. Ondan sonra tekrar kitabın başına dönüyorsun. Bu defa birinci konunun ikinci testini çözüyorsun. Peki. Şimdi burada günlük çalışma miktarı ne kadar olması gerekiyor? Şimdi burada ikiye ayırmak lazım bence. Bir, konu çalışırken, iki, tekrar yaparken. Şimdi sadece konu çalışıyorsanız, yani bir günde ortalama bir soru, hani anlama için, kavrama için bir soru beş dakika sürer. E, dolayısıyla yani günde ortalama yüz soru çözüyor olsanız, bakın yüz soru çözüyor olsanız beş yüz dakika yapar. Yani bu oldukça uzun bir süre. Yani sekiz dokuz saat demek. Yani demek ki e, şimdi başlangıç aşamasında, konu çalışma aşamasında hem okulunuz var hem geliyorsunuz. üç beş soruyu kafanıza iyi kavrayacak şekilde yerleştirirseniz, yani günlük üç beş tane ders var. üç beş sorudan ne yapar? yirmi beş soru minimum, en az yirmi beş soru. Yani beşer dakika uğraşsan onu zihnine almaya ya da on dakika uğraşsan ya zaten e, hani epey bir süre yapıyor. Yani iki üç saat ders çalışman gerekiyor ki hani okuldan geldikten sonra dinlenme, gece ders çalışma. Yani dolayısıyla Ne kadar soru çözeceğinizi de bu süreler, bu dakikalar aslında bir fikir verebilir. Ee, çok iyi kavramış, hızını arttırmış öğrenciler de günlük bin soruya kadar çıkılabilir. Yani çünkü şimdi sizin soru çözme hızınız, bir soru çözme hızı bir dakikanın altına inerse, yani sen bakıp cevaplıyorsan zaten ilk on bin ise hedefin, böyle soru çözmen gerekiyor. Sizin soru çözme hızınız sıralamanızı hemen verir. Normal bir öğrenci iki yüz elli soru çözerse günlük, yani bunu ortalama üç dakikadan varsayacak olursak yedi yüz elli dakika yapar. O da on saati aşıyor. Ha, o zaman günlük iki yüz elli soru çözebilmek için yine iyi öğrenci olmak gerekiyor. beş yüz için çok iyi. bin soru çözebilmek için ilk on binde, ilk beş binde olmak gerekiyor. Ki o öğrenciler bu kadar çözebiliyorlar yani. Şimdi bu çalışma standartlarını kendinize belirleyecek olursanız bir sorununuz kalacağını düşünmüyorum. Tabii bu arada en önemli etkenlerden bir tanesi, öğrencilerimiz hep geliyorlar, soruyorlar. Ya çalışıyorum ama anlamıyorum. Bakın beslenme düzeni çok önemli, biliyor musunuz? Yani bazı öğrencilerde mesela çalışıyor ama anlamıyor. Dinliyor ama anlamıyor. Yani bir sağlık ocağına gidip kan tahlili yaptır diyoruz. Yani B vitamini eksik, D vitamini eksik. Yani bunlar uykusuzluk, sinirlilik, anlamama gibi bazı sonuçları var. Ya bunlardan eğer korunmak istiyorsanız beslenmenize de dikkat etmeniz gerekiyor. Ara ara vitaminlerinizi de kontrol ettirmeniz şart. Bunları yaparsanız bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.